Merhaba arkadaşlar, İkra Buğlem Sağlık'ından hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Pelin'le sofiyle tanışalım bölümü devam ediyor arkadaşlar. Umarım eğleniyorsunuzdur. Eski bölümleri izliyorsunuzdur inşallah. Şimdi ben sakinleştim. Size bir şey anlatmam gerekiyor. Siz de İkra Buğlem hem Sağlık kanalını izliyor musunuz? Yorum yazıyor musunuz? Lütfen yorum yazın ve izleyin. Beğenin bir de. De. Hattuşa'daki bölüm Hattuşa'ya gidince de orada da bölümlerimiz olacak. Oradaki bölümleri de seversiniz umarım. Hattuşa çok güzel bir yerdir. Daha doğrusu Mip öldü mü ölmü, ölmedi mi diye düşünüyorsunuzdur. Tom ve ekibi iki oyununu da merak ediyorsunuzdur. Ben baktım ama hala çok yakında diyor. Çok çok değişik değil mi? Sonraki videolarda e, İkra Buğlem Sağlık kanalından İkra Bu Habulem yeni mayosuyla ilgili bir video olacak. Gerçi o da Tom ve ekibinin açıldığını söyledi ama e, anlayamadı herhalde. Kusura bakmayın onun için. Neyse arkadaşlar. Şimdi Pelin'le sofiyle tanışalım dokuzuncu bölüm başlıyor. İyi seyirler.
Yardım edin. Boğuluyorum. Yardım edin. Su azaldı. Yardım edin. Nefes alamıyorum. Çok ıslandım. Yardım edin. Yardım edin. Çok nefessiz kaldım. Bir benim ne bulsun. Yardım edin. <coughs> Yardım edin. Yardım edin. Burada kaldım.
Mip! Geliyorum. Ha! Dayan kardeşim. İyi misin? Yardım et bana küçük kardeşim. Senin yüzünden ne hale geldim bak. Çok ıslandım. Daha çok sırılsıplakım. Sakin ol ama inşallah her şeyimiz çözecektir. Bir kurunalım. Şimdi şöyle şu peçeteyi aldım. Böyle üstümüzü bir başımızı kurulayalım. Gel. <coughs> Nefes alamıyorum. Tamam tamam sakin ol. Yardım et. Yardım et küçük kardeşim. Hala küçük kardeşim diyor ya. Neyse. Neredeyse ölecektim. Beni kurtardığın için sağ ol küçük kardeşim. Şükürler olsun iyisin. Evet iyiyim. Ama umarım iyi. Su neden azaldı ben anlayamadım. Nedeni çünkü su buharlaşmış. Buharlaşmış mı? Evet mi? Buharlaşmış. Ben buharlaştığını bilmiyordum ki ne olacak? Ben onu bilmiyorum neredeyse. Hadi birazdan buradan çıkacağız.
Ve Hattuşa'ya da gideceğiz. Doğru, haklısın. Hadi gidelim. Buradan çıkalım çabuk. Ben varım ya, unuttunuz mu? Ama Kuritas, bizim çıkmamız gerekiyor. Tatil boşa gidiyor. Sen. Ne? Orada dur bakalım seni kötü kadın. Evet, dur bakalım sen orada. Ne? Ne? Sonunda kız. Ay bebeğim dur. Bizi kurtarıyorsunuz. Aa, bıktım artık, ben gidiyorum, ne yaparsanız yapın. Kurtas da gittiğine göre artık bizi çıkarabilirsiniz. Tamam, siz gidebilirsiniz. Tamam, biz, bizim şimdi otobüse yetişmemiz lazım. Hadi gelin çocuklar. Tamam anne. Hadi Pembiş, hadi Mırnav, hadi to, hadi Tosbik, hadi Tosba. Tamam. Sonra görüşürüz. Tarağımızı unutmayalım. Hadi Uğur Böceği. Tamam tamam. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle. Umarım inşallah eğlenirsiniz. Evet, tatilde çok eğleneceğiz. Şimdi ne olacak? Bilmiyoruz. Ne, ne oluyor? Aa, deprem oldu. Sarsıntı koydum. Ee, bu koku da ne? Iı, yine o çorap kokusu. Geldik. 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 Ah, bu yine aynı koku. Cam var burada. Eh, açtım. Mip, iyi misin? İyiyim Pelin abla, seni çok özledim. Ben de seni çok özledim canım. Aslında beni Necati kurtardı. Çok teşekkürler benim zeki ikizim. Ah Mip. Burada duygulanıyorum. Al mendil. Iı, sümüklü. Sensin sümüklü. Ya dur sana. Neyse, hadi artık buradan gitmeliyiz. Haklısın. Hadi buradan gidelim. Hı? Hayırdır inşallah. Bu ne böyle? Hiç aklıma gelmiyor. Sanırım yer çatlıyor. Hayır, ben düşmek istemiyorum. Aa!
Aa, yardım edin. Oh, aman düşüyorum. Yardım edin, kurtarın. Yardım edin. Ah, oh. Oh, oh, oh. Ay. Oh, gitti beynim. Ne olacak şimdi, ne yapacağız? Hiç aklıma gelmiyor. Aha. Demek buradasınız. Sizden kurtulacağımı mı sandınız? Asla bir hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Koritas, bırak bizi. Bırak, bırakacağım ama şeyle bırakacağım. He, e, nereye gidiyor? Musluğun bozuktu. Her taraf su kaplıyor. Gideceğim yer böyle. <laughs> Ay çok güzel, vurup yüzüyorum. Yardım edin, ben boğuluyorum şu an. Bir tekne falan gördüm. Durun, getiriyorum. Çok ağırmış. Hadi binin. Biniyoruz. Hemen binmem lazım. Hemen binmem lazım. Ay, ay. Necati, buradayım ben. Sıkı tutunun. Allah! Aa, yavaş gidiyor neyse ki. Ne oluyor şimdi? Bilmiyorum. Neler oluyor? Herkes sıkı tutunsun. Aa! İmdat! Biri bize durdursun. Sıkı tutunun. Aa! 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 Yardım edin. Kimse yok mu? Aa! Allah! Aa! Ne olacak şimdi? Hiçbir fikrim falan yok. Bu çok sarsılıyor.